Kısa bilgi. Dikenli Kolye ve Sinek Kuşu ile Otoportre. Meksikalı ressam Frida Kahlo'nun bin dokuz yüz kırk yılında yaptığı en ünlü otoportrelerinden biridir. Eser, Frida'nın hem acılarını hem de direncini simgeler. Tabloda sanatçı, dikenli bir kolye takmış halde boğazına dolanmış dalların arasında bir maymun, bir siyah panter, kelebekler ve bir ölü sinek kuşu ile çevrilidir. Bu resim, onun yaşadığı fiziksel ve duygusal acıları, aşkın kaybını ve yeniden doğuş isteğini anlatan güçlü bir semboller bütünüdür. Betimlemeli anlatım. Resme baktığımızda Frida Kahlo, yeşilin binbir tonuna bürünmüş yoğun bir doğa fonunun önünde izleyiciye doğrudan, kararlı ve duygusal olarak yüklü bir bakışla durur. Bakışları sanki sessiz ama güçlü bir meydan okuma gibidir. Acıya, kadere ve kendi bedensel sınırlarına karşı bir duruştur. Yüzü ciddi, dudakları kapalı, gözleri derin bir sükunetin içinde parıldar. Kalın ve birleşik kaşları onun kimliğinin en belirgin simgesidir. Bu detay, kendine özgü güzelliği kabullenişin, toplumun dayattığı kadınlık kalıplarına karşı direnişin ifadesidir. Saçları özenle örülmüş ve başının üzerinde mor tonlarda bir taç gibi toplanmıştır. Saç örgülerinin arasında iki beyaz kelebek ve bir ejderha sineği yer alır. Kelebekler narin görünüşlerine rağmen güçlü bir sembol taşır. Yeniden doğuş ve dönüşüm. Sanki Frida acılarının içinde bile yeniden dirilmenin bir yolunu bulmuş gibidir.
Boynunda dikenli bir kolye vardır. Bu dikenli dallar tıpkı taç gibi değil, bir zincir gibi boynuna dolanmıştır. Dikenler derisine batmış, küçük kan damlaları bırakmıştır. Bu detay, Frida'nın hem fiziksel hem duygusal acılarının somut bir yansımasıdır. Dikenlerin arasında ölü bir sinek kuşu asılıdır. Sinek kuşu Aztek mitolojisinde aşk tanrısının sembolüdür. Aynı zamanda özgürlüğün, hareketin ve yaşam enerjisinin simgesidir. Ancak bu tabloda sinek kuşu cansızdır, başı aşağı sarkar. Bu, bitmiş bir aşkın, yani Diego Rivera'ya duyduğu yıkıcı aşkın sembolüdür. Frida'nın omuzlarının arkasında iki hayvan belirir. Sol tarafında siyah bir panter, sağ tarafında küçük bir örümcek maymunu. Panterin gözleri yeşil ve delici bir ifadeye sahiptir. Sessiz ama tehditkar duruşu, ölümün veya karanlık duyguların varlığını hissettirir. Aynı zamanda panter, sanatçının güçlü yönünü, tehlike karşısında bile dik durabilen yanını temsil eder.
Maymun ise daha duygusal bir figürdür. Küçük elleriyle kolyeyi tutar. Sanki Frida'yı bu acıdan kurtarmak ister gibi. Ancak bu hareket aynı zamanda zinciri sıkılaştırıyor gibidir. Bu da sevginin hem koruyucu hem de kısıtlayıcı yönüne dair çarpıcı bir semboldür. Maymun, Frida'nın yaşamındaki karmaşık aşkı, bağlılığı ve özgürlük arzusunu aynı anda anlatır. Yeşil tonlar yaşamı ve yenilenmeyi temsil ederken aynı zamanda ruhsal bir sıkışmayı da ima eder. Beyaz elbisesi masumiyeti ve içsel temizliği anlatır. Ama üzerindeki dikenler bu masumiyetin sürekli acı çektiğini gösterir. Kan kırmızısı izler, sessiz ama kalıcı bir acıyı simgeler. Siyah panterin karanlık tonları ölümü ve bilinçaltının derinliklerini çağrıştırır.
Detaylı bilgi. Frida Kahlo, bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz elli dört, Meksikalı ressam, otoportreleriyle tanınan güçlü bir sanatçıdır. Genç yaşta geçirdiği ağır trafik kazası onun hayatını kökten değiştirdi. Uzun süre yatağa bağlı kaldı, vücudu kırıklarla doluydu ama bu süreçte resim yapmaya başladı. Kahlo'nun eserleri genellikle acı, kimlik, kadınlık, aşk ve ölüm temalarını işler. Frida bu tabloyu eşi Diego Rivera'dan boşandıktan kısa bir süre sonra yapmıştır. Bu dönem onun hem bedenen hem ruhen en kırılgan ama aynı zamanda en üretken dönemidir. Tabloda yer alan semboller kişisel anlamlar taşır. Dikenli kolye, acının onu nasıl sardığını gösterir. Sinek kuşu, Aztek kültüründe savaşçı ruhun sembolüdür. Burada ölü olarak gösterilmesi, kaybedilen gücü temsil eder. Maymun, Diego'nun bir hediyesi olarak geçmişteki bağı, aynı zamanda bağımlılığı simgeler. Panter, karanlık duyguları, ölümün yakınlığını ve koruyucu bir içgüdüyü anlatır. Kelebekler ve ejderha sinekleri, ölümden sonra gelen dönüşümü, yani yeniden doğmayı işaret eder. Teknik olarak tablo yağlı boyayla yapılmıştır. Frida, detaylı bir şekilde kendini merkeze yerleştirir. Arka planı yoğun yeşil tonlarla doldurarak doğayı canlı bir çerçeve gibi kullanır. Işık neredeyse her yerden eşit gelir, bu da figürün yüzüne heykelsi bir duruluk kazandırır. Bu tablo yalnızca bir otoportre değil, Frida'nın iç dünyasının görsel günlüğüdür. Her detay, yaşadığı acılara rağmen güzel kalabilen bir ruhun sembolüdür.